Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. yedinci test kütle ve ağırlık merkezi iki testiyle devam ediyorum. Birinci soru. Kütle merkezi ve ağırlık merkezi yeri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Yeryüzeyinde durmakta olan yüksek bir cismin ağırlık merkezi kütle merkezine göre yere daha yakındır. Doğru arkadaşlar. Yeryüzeyinde arkadaşlar yükseklere çıkıldıkça yer çekiminin azaldığını söyleriz. Dolayısıyla eşit iki bir parçadan oluşan bir bina düşünürsek, bir gökdelen düşünürsek gökdelenin kütle merkezi tam ortada değildir. Daha doğrusu kütle merkezi tam ortadadır ama ağırlık merkezi arkadaşlar aşağıdaki kütlenin M G'si daha büyüktür. Yukarıdaki kütleye göre diyeceğiz. Burası M G ise bu da M G üssü ise M G üssü M G'den küçük olduğu için paralel kuvvetlerin bileşkesine göre düşünürsek arkadaşlar buradaki yapıda alttaki yapının ağırlığı daha büyük olduğu için kütle merkezi biraz daha altında ne olur? Ağırlık merkezi kütle merkezinin biraz daha altında, yani birinci parça yeryüzüne yakın olan parçaya ne olmuş olur? Daha yakın bir ağırlık merkezi gelişir. Bundan dolayı birinci öncülümüz doğru oldu. Bir cismin kütle merkezi her durumda cismin üzerindedir. Hayır arkadaşlar, bir cismin kütle merkezi bir çerçeve düşünürsek boş, içi boş bir çerçevede cismin kendi üzerinde değildir. Yani ortada bir yerde cismin kütlesinin, kütle merkezinin var olduğunu söyleriz. Bu şekilde bir ifadeyle ikinci öncülümüz de hatalı olmuş oldu. Birinci ifademiz doğruydu. Bir cismin herhangi bir parçası çıkarıldığında kütle merkezinin yeri değişmeyebilir. Evet, bir cismin arkadaşlar kütle merkezi, yani bu tel çerçeve şöyle bir kareyi alırsak yine kütle merkezi nedir? Bir kare levhanın tam ortasıdır. Köşegenlerinin kesişim noktasıdır. Yine tam ortasında kütle merkezi tam ortası olacak şekilde ya da sistemin kütle merkezine çakışık olacak şekilde yeni bir kareyi buradan çıkarırsak arkadaşlar arta kalan sistemin kütle merkezi yine aynı noktada olur. Yani bir sistemden kütle merkezine çakışık bir yeni bir kütle çıkarırsak, kütle merkezi kütle merkezine çakışık olan çıkarılacak bir parça varsa o zaman arta kalan sistemin kütle merkezi yine aynı yerde kalır ve böylelikle sistemin kütle merkezi değişmemiş olur. Değişmeyebilir ifadesi doğru. bir üç doğru cevap C seçeneğidir. İkinci soru. Düşey kesiti verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki K L cisimleri üst üste konulduğunda şekildeki gibi dengede kalmaktadırlar. Buna göre yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? K cismi türdeştir. Arkadaşlar L cismi türdeş değildir şeklinde bir ifade var. L cismi ile başlamak istiyorum. L cismi arkadaşlar tam bir türdeş cisim olsaydı, tam ortası diyelim ki burası olsaydı, Burası bir buçuk birim. üç x bölü iki kadar burada olurdu. üç x bölü iki kadar da bu kısımda olurdu. Mesafe olarak. Bu kısmı üç x bölü iki kadar uzakta olurdu kütle merkezine. Dolayısıyla X cisminin şurası x kadarsa mesafe olarak şurada da x bölü ikilik bir mesafe olurdu. E böylelikle bu cisim, L cismi için konuşuyorum. Dayanma tabanı türdeş olması durumunda dayanma tabanı K'nın üst tabanının dışına taşmış oldu. Dayanma tabanının dışında bir ağırlık merkezi ne yapamaz? Sistemde dengeli olamaz, devrilir. L cismi için bu yüzden arkadaşlar türdeş değildir ifadesi doğru olacak. Çünkü L cisminin kütle merkezi K'nın hemen üstünden ne yapması lazım? Dayanma tabanı bulması lazım. Bu da onun türdeş olmadığını söyler arkadaşlar. K cismi türdeştir diyor. K cisminin türdeş olsa da olmasa da arkadaşlar ağırlık merkezi mutlaka dayanma tabanı içerisinde kalacaktır. Dolayısıyla K cismi arkadaşlar türdeştir veya değildir kesinlik ifade etmiyor. Burada arkadaşlar bilmiyoruz. Ama L kesinlikle türdeş, L olmayacak. Cisimler birbirleriyle yapıştırılarak şekildeki gibi konulursa yine dengede kalır. Evet, zaten üst üste konmuş bu cisimleri yapıştırırsam ve türdeş olmasa da L cismi ağırlık merkezi K'nın üzerine çakışacaksa bu şekilde konduğunda duruyorsa yapıştırıldığında zaten duracaktır. iki ve üç doğru cevap E seçeneği arkadaşlar. Üçüncü soru. Kalınlığı sabit eşit bölmeli türdeş kare levha şekildeki gibidir. Buna göre levhaların kütle merkezinin ok yönünde yer değiştirmesi için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir deniliyor. bir ve üç numaralı parçaların çıkarılması denmiş arkadaşlar. bir ve üç numaralı yani çıkarılan parçaların kütle merkezini birleştirdiğimde arkadaşlar bir levha iki birimlik bir levha çıkarılmış gibi olur. İşte çıkarılan eksilen yerden sistemin kütle merkezine doğru bir doğru çizerseniz bunun hizasında sistem ne yapar? Aynı bu hizada devam ettikçe arkadaşlar bu doğru hizasında kütle merkezi hareket etmiş olur. Eksilen kütlenin tersine doğru bir hareket olur ki bu mavi oktur. Dolayısıyla bir ve üç tam bizim aradığımız bir seçenektir. Yani bir ve üçün kütle merkezi okun uzantısında tam bu bunların ikisinin orta çizgisine birleştirdiğimiz orta çizginin üzerinden geçiyor. bir ve iki numaralı parçaların çıkarılması denmiş. bir ve iki numaralı parçaları arkadaşlar çıkardığınızda bunların orta noktaları birleştiren çizgi nerededir? Çizgiyle belirlediğim levhamın tam ortasına düşer. Yani ikisinden de birer birim uzaktaki bir noktaya düşer. E siz buradaki eksilttiğiniz iki birimlik bir şey var gibi, kare varmış gibi düşünürseniz bu doğruyu arkadaşlar bu noktayı sistemin kütle merkezleri birleştirir ve devam ettirirseniz bu doğru üzerinde bir hareket olması lazım. Yani eksilen parçanın zıttına doğru bir hareket söz konusu olması lazım. Sistemin kalan parçalarının kütle merkezi bu çizgi üzerinde olması lazım. Dolayısıyla bu mavi çizgiye çakışmaz. Dolayısıyla yanlış. dört ve beş numaralı parçalar çift katlı yapılması. dört ve beş numaralı parçaları çift katlı yaparsam öncelikle onları birleştirdiğim çizgi ne yapıyor arkadaşlar? Çıkarılmadıkları yani eklenmediği durumda bile ne oluyor? Mavi orta bunların bileşke çizgisi tam mavi çizginin üzerine çakışıyor ve bunları çift katlı yaparsam burada sanki yeni bir parça eklenmiş gibi olur. Eklenen tarafa doğru sistemin ağırlık merkezi kayar. Dolayısıyla dört ve beş doğru oldu. bir, üç doğru cevap bu. C seçeneği doğrudur arkadaşlar.
Dördüncü soru, kalınlığı sabit özdeş ve türdeş kare levhalarından oluşan sistem şekildeki gibidir. Buna göre cisim yargılardan hangileri doğrudur? K noktasında esnemez bir iple tavana asılsa ipin uzantısı P'den geçer. Şimdi arkadaşlar bunlar özdeş türdeş karelerden oluşuyorsa şu iki kareyi birleştirdiğim zaman bunların kütle merkezi buradadır. E, şuradaki kareyle diyelim ki bu bir ise bir ve ikiyi düşünmüşüz. Bu ikili parçayı çizgiyle, mavi çizgiyle belirlediğim ikili parçayı kütle merkezi burada sistemin kütle merkezinin ortasında gibi düşünün. O'da olsun. Tam ortada olsun. K ve iki numaralı, yani buraya üç numaralıyım hadi. üç numaralı parçayla iki numaralı parçanın ortasını birleştirirsem simetriklik yüzünden yine bunların ağırlık merkezleri yine O'ya düşer. K noktasından bir sistemi asarsanız arkadaşlar sistemin kütle merkezinden geçeceği için tam ortadan geçer ve P, bu da arkadaşlar aynı zamanda köşegenler üzerinden gittiğinden dolayı P'den de geçmiş olur. Bu doğru cevap arkadaşlar. İkinci öncülde L noktasından esnemez bir iple tavana asılırsa ipin uzantısı N noktasından geçer. L noktasından tavana asarsanız N'den geçer deniyor. Sistemin kütle merkezinin daha evveldeki ifadede de gördük. Ne yaptık arkadaşlar? Şurada bir O noktası olduğunu, şu ikili iki ve üç numaralı parçanın kütle merkezinin şuraya çakıştığını göstermiştik. Sistemin kütle merkezi O'daydı yani. Şöyle çizebiliriz. Şimdi yeni bir çizgimiz var. L'den astığınızda bu çizgi yine bir bu O noktasından geçecek ve karşılığındaki N'den e, ne yapacaktır? Geçip gidecektir. Böylelikle tavanımız buradaysa L noktasından bir iple asmışsak arkadaşlar bunun uzantısı O'dan geçecek şekilde devam edilirse N'den de geçer. iki numaralı parça bir numaralı parçanın üzerine katlanarak N noktasından esnemez bir iple asılırsa K L hizasından geçer. iki numaralı parçayı bir numaralı parçanın üzerine katlıyorum arkadaşlar. Yani burayı çift katlı yapıyorum. Bu da eksilmiş oluyor. Yani şöyle bir parçam oluyor arkadaşlar. Şöyle bir parçam oluyor. N'den esnemez bir iple asarsam diyor. N neresi arkadaşlar? Şuradan. E, K L arası neresi? Burası. Sistemin ortak kütle merkezi neresidir? Onu bir daha bulacağız. Çünkü sistemde bir değişiklik yapıldı. Yani şurası çift katlı hale geldi arkadaşlar. Şurası. Diyelim ki bir numaralı parçanın üzerinde çift katlılık var. Ve şuradaki iki parçamızda e, o çift katlıya eşdeğer kütlede olan ikili. Düşey duran ikili. Şimdi bu bir numaralı çift katlı olan yerden buraya bir çizgi çizersem bunun ortası arkadaşlar sistemin kütle merkezi. E neyden asarsanız, neyden şöyle astığımızı düşünüyorum. Yer burada olsun. Tavan burası arkadaşlar. Tavandan buradan astığınızda ipin uzantısı K L arasından geçer. Bu da üç de doğru bir cevaptır. bir, iki, üç doğru cevap oldu. E seçeneği doğrudur arkadaşlar. Beşinci soru. Kalınlığı önemsiz özdeş ve türdeş kare levhalardan oluşan şekildeki cisim esnemez iple tavana asıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Boyalı parçalar çıkarıldığında kütle merkezi altı numaralı parçanın üzerinde olur. Boyalı parça çıkarıldığında arkadaşlar boyalı parça çıkarıldığında sistemin kütle merkezi bu kare levha, ortası burası ve buradan arkadaşlar eksilen parçadan sistemin kütle merkezine doğru bir çizgi çizersem E, ne olur? Eksilen tarafın zıttına doğru, yani altıncı levhanın, altı numaralı levhanın üzerine doğru kayacaktır. Doğru bilgi olmuş oldu. Boyalı parça ile birlikte iki, dört, altı numaralı parçalarda çıkarılırsa denge bozulmaz ancak ipteki gerilme kuvvetin büyüklüğü azalır. Şimdi bu boyalı parçayı çıkardınız. Ne kadar tork eksilttiniz? bir buçuk P eksilttiniz arkadaşlar. bir buçuk birim öteden bir parça çıkardınız. iki, dört, altıyı çıkardığınızda yarım birim öteden üç parça çıkardınız. Acaba yarım birimi ben bir bölü iki ile çarparsam ne bulurum arkadaşlar? Sol tarafta da bir buçuk eksilme bulurum. Eksi bir buçuk P eksilme buldum. Dolayısıyla sağdan da eksi bir buçuk P eksiltme buldum. Dolayısıyla bu eksiltmeler dengeyi bozmayacaktır. Sağdan ve soldan eşit torklarla eksiltme yapıyorsanız denge bozulmaz. İp gerilmesi eksilen parçalar yüzünden azalır. Doğru bilgi olmuş oldu. Üçüncü boyalı parça ile birlikte yedi numaralı parçada çıkarılırsa kütle merkezinin yeri değişmez. Evet, şimdi simetriklik yüzünden arkadaşlar bu ilk ifademi siliyorum. Simetriklikle birlikte biz boyalı parçayı çıkarmış olduk. Onun tam simetrik hizasındaki yedi numaralı parçayı çıkarırsak sanki sistemin kütle merkezinden bir iki parça çıkarmış gibi oluruz. Böylelikle sistemin kütle merkezi değişmemiş olur ama yine de ip gerilmesi biraz azalmış olur. Doğru cevap hepsi doğrudur arkadaşlar. E seçeneği doğru. Altıncı soru, düzgün türdeş eşit bölmeli bir çubuk şekildeki gibidir. Çubuğun K bölmesi L'nin üzerine katlandığında kütle merkezi x bir kadar, K bölmesi eksiltilip atıldığında kütle merkezi x iki kadar yer değiştirilir deniliyor. x bir bölü x iki nedir deniyor. Arkadaşlar e, katlamalı sorularda eğer kayma miktarını bulmak istiyorsanız katladığınız miktar L ise L kareyi tüm boya oranlayın derim. Yani bu da arkadaşlar ne kadarı katlanıyor? Bir bölmesi. E bir bölmeyi dörde oranlıyorum arkadaşlar. dört bölme vardı. Tüm boya oranladım. bir bölü dört oranla kaymış oldu. İkinci de arkadaşlar eksiltme yapıyor yine. Kesip atıyor arkadaşlar. K bölmesini kesip kalan kütle merkezinin x iki kadar yer değiştirdiği söyleniyor. Yani K bölmesini kesiyorum. Kestiğiniz parçanın yarısı kadarını arkadaşlar ne yaparsınız? Kayma olarak yazabilirsiniz. Yani bu durumlarda da böyle olduğu zaman kestiğiniz parça ne kadardır? bir bölü iki. Yani bir, bir birimlik parçadır. Onun yarısını aldığınızda bir bölü ikidir. Oranlarsanız arkadaşlar bu yine bir bölü iki şeklinde bir ifade çıkar. Cevap B seçeneği. Yedinci soru. Uzunluğu üç x olan homojen tel şekildeki gibi bükülmüştür. Buna göre tel O noktasına iple asılırsa, asılarak dengelenirse ipin uzantısı nereden geçer deniyor. Arkadaşlar burada tel çerçevede, homojen tel çerçevede her uzunluk x kadarken şu karşılıklı uzunlukları ben arkadaşlar P P ağırlıklı olarak değerlendirirsem bunları birleştiren çizginin ortasında arkadaşlar bu ikilinin kütle merkezi toplanmış gibi olur. Yani P P yerine bunların toplamı iki P'yi T'de düşünebilirim. Bir de arkadaşlar hiç işlemi almadığım şu düşey parçamız var. Yatay iki parçanın kütle merkezi T'de, düşey parçanın kütle merkezi de tam arkadaşlar burası R ise eğer R'de olmuş olacak. Yani R'yi şuraya yazalım isterseniz. Burası da bir P'dir. Yani bir çubuk vardır.
Dolayısıyla bu bir, e, bu en son işlemde arkadaşlar bir P'lik düşey parçayla iki P'lik yatay iki parçanın kütle merkezini birleştiren çizginin ortasında bir yerde sistemin kütle merkezi vardır. Ama ağır parçaya yakın olursak S T arasında olmamız gerekir. Yani O'dan bir iple asarsanız S T arasından geçerim ve ip ne yapar? Şu şekilde uzanır. Yani tavanımız burada, ipimiz buysa arkadaşlar ipin uzantısı S T arasından geçer. Cevap S T arası C seçeneği. Sekizinci soru. Ağırlığı önemsiz düzgün çubuk çubuğa K L M noktalarından sırasıyla F bir, F iki, F üç kuvvetleri uygulanmıştır. Buna göre bu kuvvetlerin bileşkesi K L M noktalarından hangilerinde olabilir denmiş. Arkadaşlar biz biliyoruz ki paralel kuvvetlerde aynı yönlü ise bileşke aynı arada bir yerdedir. Yani F bir artı F iki K ve L arasında bir noktadan, O gibi bir noktadan çıkmış olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bileşke buradaysa arkadaşlar F bir ile F ikinin bileşkesini bulduysak F üç ile bunun arasında bir daha işlem yapmak zorundayız. Yani M noktasındaki F üç kuvvetiyle O noktasındaki F bir artı F iki arasında bir işlem daha yaparsak arkadaşlar bu tarafta sağda ya da solda dışarıda bu kuvvetlerin dışında bir yerde olması gerekir. E sağda M'nin dışında bir nokta olmayacağına göre arkadaşlar O'nun solunda bir K noktası ne yapabilir? Bileşke olabilir. Yani zıt paralel kuvvetlerde bileşkenin yeri kuvvetlerin dışında ve büyük kuvvete yakın olur. Burada büyük ihtimalle F bir artı F iki büyük kuvvet olmuş ki K noktası gibi bir nokta olabilirliği var. Burada arkadaşlar sistemin bileşkesi oluşur. Ve burada bu yönde yukarı doğru bir yönde sistemin bileşkesi son bileşkesi oluşur diyebiliriz. Sonuç olarak yani O'nun solunda bir tek K noktası olacağı için yalnız cevap K noktası olur. Cevap A seçeneği arkadaşlar.